Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle birlikte Game Guardian'ı nasıl indirebiliriz onu anlatacağım. İlk Google'a giriyorsunuz. Şunu yazıyorsunuz. Hmm. Game Guardian A P K yazıyorsunuz. Burada çıkan ilk ba- şeye basıyorsunuz. Orada size şey verecek. İndir falan şey, şey verecek. Bakın burada böyle bir şey yazıyor. Ben e, indirmeyeceğim. Siz şuna basıyorsunuz. Orada bir tane daha basıyorsunuz. İki tane çıkıyor. Şimdi çıkıyorsunuz. Geliyorsunuz. Bakın gördüğünüz gibi Game Guardian. Bu Game Guardian. Hmm, nereye oyunlarınız neredeyse burada Game Guardian, burada hemen H yazıyor. Burada H iki, H S iki. Buraya giriyorsunuz. Girdiğiniz gibi bende açık olduğu için ben yapamıyorum. Şöyle şuraya basıyorsunuz. Orada hemen geliyor. Bakın burada Game Guardian böyle geldi bana. Siz de benim taktiğimle denemeyi unutmayınız. Bay bay.